Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel tatlı renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Kahverengim 575, buğday ipim 67, 3009 sarım, 269 yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Şifon satışı da mevcuttur. Bu benim Cenk yazmam. Buğday rengim. Modelimi ben yaptım. Şimdi bir de sizinle çalışacağız. Şimdi bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içine geriye alıyoruz. Geriye aldığımız yere orta büyüklükte bir kiprik yapıyoruz ve üste alıyoruz. Bu kipriğimizin tepesine 3 tane kiprik yapıyoruz aynı boyda. Şu şekilde. Kipriklerimizi yaptık. Yuvamızın içine indik. Aynı şekilde tekrar bir kiprik yaptım. Geriye aldım. Şu şekilde buraya ip atarak 3 tane kiprik de buraya yapıyorum. 1 2 ve 3. 3 kipriğimi yaptım. Tekrar yuvamın içine indim. Buraya da 2 tane kiprik yapıyoruz. 1 2. Tekrar indim. Artık arada zürafa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 tane kiprik bıraktık. 8.'yi yapıyorum. Geriye alıyorum. Aldığım yere sinek kanadı çalışıyorum.
İndim yuvamın içine. Tekrar sinek kanadı yaptım. İndim. Arada zürafa yapıyoruz. 1 ve 2. Üçüncü kipriğimizi yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Aldığımız yere yine sinek kanadı yapıyoruz. Yaptık. Şu şekilde bir köprü yapıyoruz. Yaptık, köprümüzün içine sıfır geçtik. İki tane sinek kanadı yapıyoruz içine. Bunlar benim müşterime ait yazmalarım. Bugün kargoya verecektim. Vermeden videolarını da çekmek istedim. Hem YouTube'umda bulunsun, hem sayfamda istedim bakın. Ve şu şekilde yaptım. İpim de sanki zor zoruna yetecekmiş gibi. Şu şekilde. Şimdi ipimize bir yöntem düşünelim. Sürekli iğnemizden çıkmasın. Çünkü çok az bir işlem kaldı. Bir sinek kanadı yapıyorum. Ve indim. Ve ipimizi buradan birleştiriyoruz. Görüntü kirliliği de olmasın. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takalım. Pardon, kahverengi ipimizi takalım. İpimiz elimizde. Bu ortadaki kipriğin içine 4 tane küçük kiprik yapıyoruz. 1, niçin altta kalmıyorsun? Bu da benim iple savaşım. 2, 3, dördüncüyü yapmadan bu ipimi kesmeliyim. Görüntü kirliliği olmasın. Ve 4. Şu şekilde file yaparak geçiyorum. Elimizde çevirelim isterseniz, istiyorsanız da çevirmeden de yapabilirsiniz. Üzerine küçücük bir badem yapacağız. Fileli. Ve 3. Çevirdik. 1 ve 2. Çevirdik ve 1. Biri de üste alıp kesiyoruz. Ben diğer bademlerimi yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın bademlerimiz hazır. Şimdi sarı ipimizi elimize aldık. Buradan başlayalım. Bu yapraklarımızın tepesine birer tane sık iğne attık. Bunları kesiyoruz. Evet, şimdi buralara da küçük sık iğneler atıyoruz. İsterseniz alt ipini sıfır çekebilirsiniz. Şu şekilde yaptım. Yana geçtim. Buraya da sık iğne attım. Yana geçtim. Sonuncuya geçtim. Artık bunları kesebiliriz. Arkasından tabii ki.
Kestik. Şimdi açık rengimizi iğnemize takıyoruz. Açık renk ipimizi aldık. Baştaki yapmış olduğumuz kipriğimizin içine ipimizi bağlıyoruz. Bağladık. Hemen bu ipimizi kesiyoruz. Ve buralara sık iğne atarak kontür geçiyoruz. Diğer YouTube'umda da bunu maviyle yapmıştım. Bebe mavisi, saks mavisi. Müşterim bu rengi istedi. Bunu da bu renkle çalıştım. İniyoruz. Son kipriğimin içine geldim. Ve şu şekilde ip atarak geçtim. Yine geçiyorum. Tepesine geldim. Aynı zürafanın içine bir kere daha battım. Düğümü ortaya aldık yani. Geçiyorum. Geçtim ve son iniyorum. Kipriğimin içine geçip bitiriyorum.
Ve final. Bakar mısınız şunun kibarlığına ve narinliğine? Ben çok severek ve beğenerek çalıştım arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Yazmamın bitmiş hali de burada. Bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.